Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sizi kısaca tanımak isteriz.
Ben Hüseyin Suda, makine mühendisiyim. 96 senesinden beri endüstriyel kapı, rampa, körük tedariği, montajı, projelendirmesinde uğraşıyorum. Şu anda FGI kapı ve rampa sistemlerinde çalışıyorum. Yani Türkiye'deki depoların güzelleştirilmesi, modernleştirilmesi ve İSG'ye uygun sağlıklı ortamlarda çalışmasıyla alakalı çalışmalarda bulunuyoruz.
Tüm depo kapıları bizimle açılır diyorsunuz.
Tüm depo kapıları bizimle açılır. Daha doğrusu doğru depo kapıları bizimle açılır.
Harikasınız. Bu daha güzel oldu. 360 etkinliğini nasıl buldunuz?
360 etkinliğine ben ilk defa katıldım. Çok beğendim. Konuşmacılar gerçekten bilgilendiriciydi ve yani bir tanesi haricinde, onu da söylemeyeceğim kim olduğunu, yani sadece firma tanıtımı gibi değil, bizlere her türlü bilgiyi veren ve depoculuğun, lojistiğin hangi yöne doğru gittiğini gösteren bir bilgilendirmeydi. Ben çok faydalandım.
Harika. Aslında hep şunu anlatıyorum. Müşterilere direkt değil endirekt yani subliminal mesajlar verdiğinizde çok daha lezzetli oluyor. Müşteri bunu çok daha güzel alıyor.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Siz de şu an buna değindiniz. Bu çok önemli bir bilgi.
Gerçekten öyle.
Çok yakın bir zamanda siz de Depoder kurucularının içerisindesiniz.
Evet.
Böyle çok kısa bir de neden Depoder sorusunu size iletmiş olayım.
Ya şimdi 96 senesinden beri bu sektördeyim ve müşterilerimin %90'ı depo sahipleri, lojistikçiler ve onların Verimli bir şekilde çalışması, doğru şekilde çalışması ve insan sağlığına uygun şekilde çalışması, aynı zamanda depolanan ürünlerin sağlığı açısından, korunumu açısından kazasız ve en doğru şekilde, en ekonomik şekilde depolanmasıyla alakalı çalışan kişilerle beraber çalışıyorum. Benim müşterilerim onlar. Şimdi onlarla beraber böyle bir paydaşımız var. Yani böyle bir şeyimiz var. Ortak bir konu dediğimiz nedir bu dediğimizde depo geliyor. Yani depo ürünlerin depolandığı yer gibi düşünülüyor ama bunu nasıl iyileştirebiliriz, nasıl doğru hale getirebiliriz, nasıl verimli bir hale getirebiliriz için sürekli iş vasıtasıyla senelerdir tanıştığımız arkadaşlarımızla bir araya geldik ve dedik ki ne gibi bir faydamız olabilir bizim daha? Bununla alakalı gerçekten de oraya depoderi kurmadan önce tanıdığım bazı arkadaşlarımla beraber ve onların bana tanıttığı ve çok kıymetli başka arkadaşlarımla tanıştım. Çok da mutlu oldum. Ufkum genişledi. Onlarla beraber böyle bir yola girdik ve çok doğru bir şey yaptığımıza inanıyorum. İnsanlara depo kuracaklara, depo ile ilgili herhangi bir faydamız varsa o benim için yeterli. Yani herhangi bir depoda yani bir iyilik yapabiliyorsak bile o benim için burada yaptığımız çalışmalar bizim için, benim için değerli. Çok mutluyum Depoder'de kurucuların arasında olduğuma ve bu konuda çalıştığıma.
Çok teşekkür ediyorum. Son soru da bizden olsun. Loji TV'yi nasıl buluyorsunuz?
Loji TV, ya ben size çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Gerçekten bizleri bu konuda bilgilendiren ve aslına bakarsanız hani arşiv alıp saklayabileceğimiz konuşmalar, konuşmacılar getiriyorsunuz. O konuda çok mutluyum. Sanki hani bir daha bulamayacakmışım gibi bazılarını saklıyorum. Yani kendi, yani o biraz benim eski kafalılığımdan. Hani kaybolacağını düşünebiliyorum.
Estağfurullah.
Yani tekrardan ulaşabileceğim bazı şeyleri kendi bilgisayarıma kaydediyorum. Çok mutluyum sizle de tanıştığıma ve çok teşekkür ediyorum.
Hüseyin Beyciğim, biz çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.